Yusikumullahu fi evladikum. Allah Tebareke ve Teala size emrediyor. Neyi emrediyor? Çocuklarınızla adil davranmanızı emrediyor. Kıza vermiyorlar. Niye? Damat var. Damat olsun. Ya sen damada canını, kanını, kalbini, namusunu vermişsin. Ya parayı mı çok mu görüyorsun? Ver kıza ya, ver kıza. Yani demesin orada bak senin kardeşlerin, senin abilerin, baban hakkını yedi demesinler ya. Sen ver hakkını, sana ne? Ben damada para yediremem diyenler vallahi kıyamet gününde ağlayacaklar. Ağlayacaklar, keşke etmeseydim, yapmasaydım diyecekler. Ama orada keşkenin hiçbir orada faydası yoktur. Birisi dediği gibi işte diyor ki bu madem ki Allah'ın kanunu, benim de kanunum bu. Vermiyorum, gitsin Allah'ın yanında hakkını alsın diyor. O açıdan pişman olacak. Birçok ayette Rabbim Tebareke ve Teala diyor ya فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Bu gidiş nereye Allah diyor? اَاَنْتُمْ اَعْلَمُ اَمِ اللّٰهِ. Siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı diyor Tebareke ve Teala. Ondan sonra diyor ki yoksa siz Kur'an'ın bir kısmını kabul eder diğer kısmını inkar mı ediyorsunuz Allah diyor. Ondan sonra diyor ki nasıl hüküm veriyorsunuz? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Allah'ın ayetlerini nasıl görmemezlikten gelirsiniz? Uyarıyor ve orada ya Rabbi duymadım, görmedim, işitmedim dememek için Rabbim Tebareke ve Teala hücceti oluşturdu burada. Yani burada alimler, din adamları bas bas bağırıyorlar bu miras meselesini, diğer hükümleri bağırıyorlar. İşte orada hüccet ikame edilmiştir. Orada ya Rabbi ben duymadım kişi demesinler için. Bir kısayı anlattım, Türkçe'de açıklayayım. Abdülvahhab Davudi Mısırlı bir davetçi diyor ki ben camide çıkarken diyor bir kız kardeşim geldi diyor. Ağlıyor diyor, hocam benim şu kardeşim var ya bizim dört kızın hakkını yedi. Mirastan hakkımızı vermedi hocam diyor. Ya şu anda diyor ben dua etmiştim o zaman, birden eli ve ayağı tutuldu, görmez oldu diyor. Şu an yatakta oturmuş. Gider misin diyor. Bir nasihat et, belki hakkımızı verir. Gittim diyor onunla. Beni görünce hocam hoş geldin. Dedim ki şu kardeşimizi tanır mısın? Başını böyle öne eğdi. Öne eğdi. Dedi ki ey filan, ya filan, şu kız kardeşin hakkını ver. Bak Allah'ın hakkı. Hocam diyor alsınlar, alsınlar, şu sadece ızdırap çileden kurtulayım, şu acıdan, elemden kurtulayım. Bes alsınlar hocam diyor. Öyle deyince hemen diyor evrakları diyor getirdik ve mührü basınca o kız kardeşi ellerini açtı. Ey Rabbim, Rab sensin, ilah sensin, mabud sensin. Sen diyor ki diyorsun dua edin isticabet edeyim. Ben de dua ediyorum ya Rabbi. Ne olur ey Allah'ın kardeşimi iyileştir ey Allah'ım. Sıhhatine kavuştur ya Rabbi diye dua etti. Adam diyor ki vallahi oradan kalkmadık ki adam kalktı, kardeşini bir kucakladı, adamda bir şey kalmamış. Mazlumun duası Allah ile arasında hiç kesinlikle bir perde yoktur diyor sallallahu aleyhi ve sellem.